Merhabalar değerli arkadaşlar. Ben e, iki yıldır seçimlerle ilgili bir öngörüyle yaşıyorum kıymetli arkadaşlar. Bir tahminim var ve bunu defalarca da yayınladım. Gerçi iki yıl önce yayınlamış olduğum çalışmalar, videolar YouTube'dan silindi. Önemli değil, çok problem değil. Tekrar söyleriz. Seçimler ne zaman olur? Ee, AK Parti seçim yapar mı? Yaparsa seçimleri kim kazanır? Kıymetli arkadaşlar, ben hemen lafı uzatmadan seçimlerin ne zaman yapılacağı ile ilgili tarihi söyleyeyim. Arkasından da sebeplerini anlatmaya çalışayım size. Bence seçimler iki bin yirmi beş yılında olur arkadaşlar. Bunun sebebi Tayyip Erdoğan'ın seçimleri iki bin yirmi beş yılına kadar erteleyebilirse kazanabileceğini düşünmesi, çevresindekilerin kendisine bu aklı vermesi. İkincisi de iktidarı terk ettiği anda ortalığın toz duman olacağını bildiği için ve bundan da sadece AK Parti'nin etkilenmeyeceği, Amerika'nın, İngiltere'nin, siyasal İslamcıların, Türkiye'deki dincilerin topyekün etkilenip darmadağın olacağı, yani kaybedeni çok olan bir seçim bu. Dolayısıyla da böyle bir seçimin riske atılamayacağı, atılmayacağı öngörüsündeyim. Şimdi iki bin yirmi beş yılında işte TOGG arabayı ürettiler, bir iki de uçan uçak, e, gösterirler. Arkadan gazı ortaya çıkarırlar. Hani bir nebze de Türkiye'deki fakirleşmenin dibine gelindiği için, yani bir yılda fakir kalındıktan sonra ufak ufak iyileştirmelerin başlamasının ardından bu ekonomik, ekonomik koşullarda da, e, kazanabileceklerini tahmin ediyorlar, düşünüyorlar. Bence mümkün değil ama onlar öyle düşünüyorlar. Ee, diğer konuya gelince de, e, Tayyip Erdoğan seçimleri iki bin yirmi beş yılına nasıl erteleyecek? Arkadaşlar aslında bir iyi bir kötü şey söyleyeceğim orada size. Tayyip Erdoğan'ın yasal olarak seçimleri iki bin yirmi beş yılına kadar erteleme imkanı var. Bu çok kolay. Bunu çok basit yapabilir. Bu, e, şöyle olabilir mesela. Bir iki Yunan uçağı düşürülüp, bir Yunan gemisi batırılıp, savaş hali gösterilip, savaş, savaş içindeyiz kardeşim, iki yıl seçimleri erteledik, bu havada seçim yapamayız dediğinde kimse bir şey demeyecektir. Veyahut da Rusya ile önümüzdeki dönemde biz gerginleşeceğiz. Ee, Rusya ile Suriye'de bir çatışma hali öngörülebilir. Bu durumda da işte birkaç askerimiz şehit olur, ardından da seçimler ertelenebilir. Başka bir şey, İran'la gerilebiliriz. İran-Azerbaycan gerginliğine dahil olma ihtimalimiz var. Irak'ta bir gerginliğe dahil, dahilimiz olabilir. Yani seçenekler var. Bu seçeneklerden biri kullanılıp seçimler bir buçuk yıl, iki yıl geriye doğru ertelenme ihtimali var. Ancak işte bu bir tuzak arkadaşlar. Bu tuzağa Erdoğan düşer mi? Düşer. Bugüne kadar bütün tuzaklara düştüler. Bütün e, atraksiyonlarda kaybettiler. FETÖ kandırdı, P K K kandırdı, Amerika kandırdı, Esad kandırdı. Herkes kandırdı AK Parti Erdoğan'ı. Dolayısıyla bu tuzağa düşmemeleri için hiçbir sebep yok. Bu tuzak şu tuzaktır. Seçimlerin ertelenmesi, geciktirilmesi halinde Türkiye'de mutlaka iç kaos, iç savaş çıkma ihtimali belirir. Bunun iki sebebi var. Bir, Türkiye'deki iç sıkışma. İki, Türkiye'de toplanan IŞİD'ci terör grupları, Afganistan'dan, Irak'tan, İran'dan, Pakistan'dan, efendime söyleyeyim Afrika ülkelerinden Türkiye'de biriktirilen ve Sadat'ın kontrolüne giren IŞİD'ci yapılar e, devreye girebilir. Bunun sebebi şu: AK Parti ile de uzlaşamayan bir dinci grup var arkadaşlar. Yani AK Parti'yi de eksik bulan, İstanbul'un işgali altında olduğunu düşünen, İstanbul'un e, tekrar e, fethedilmesi gereken bir şehir olduğunu düşünen dinci, IŞİD'ci bir yapı var. Bu yapı Türkiye'de kaos, iç savaş çıkmadan konuyu düzeltemeyeceğini biliyor ve yasaları değiştiremeyeceğini biliyor. Bu yapının işine geliyor. Bu yapı Amerika ile kol kola gidiyor. E, İngiltere ile kol kola gidiyor. Hal böyle olunca da Amerika ve İngiltere'nin de işine gelen Türkiye ve İran'ın parçalanması, e, Türkiye ve İran'ın parçalanmasının tek seçeneği iç savaş, iç kargaşadır. Ardından üçe dörde istediğiniz parçaya bölebilirsiniz Türkiye'yi. Dolayısıyla da böyle bir kaosa doğru gitme ihtimalimiz çok yüksek. AK Parti'nin buna direnebilecek ne aklı var, ne politikası var, ne senaryosu var. Bu bir iki kanaldan işlendiği anda buna hediyecektir Tayyip Erdoğan. Ee, ve seçimler erteleme sürecine girdiği anda da Türkiye'nin parçalanma süreci başlamış olacaktır. Bu Tayyip Erdoğan'a iki bin yirmi beşte seçimi kazanırız iyi diye empoze edilebilir. Ama öyle değil. Ben bugün, yani bugün işte yedi, sekiz Ağustos, sekiz Ekim iki bin yirmi iki bugünden söylemiş olayım.
Bu seçimlerin ertelenme isteği ve böyle bir şeyin ortaya çıkması Türkiye Cumhuriyeti'nin üç dört parçaya bölünmesini getirir. Bu bir oyundur. Ee, Tayyip Erdoğan bu oyuna geldiği gün tekrar yayın yapacağım. Seçimleri ertelemek Türkiye'yi parçalamakla eşdeğerdir. Bu hem Amerika'nın hem de dinci yapıların içine, işine gelen bir şeydir. Dediğim gibi AK Parti'nin buna karşı duracak felsefi, ideolojik bir altyapısı yok maalesef. Dolayısıyla da e, durum buraya doğru gidecekmiş gibi geliyor. Ekonomiyle ilgili söyleyeyim, yani Tayyip Erdoğan'ın kullandığı tarihler Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinin batacağı tarihlerdir. Hatta gördük ki işte Rusya'dan altı milyar dolar doğalgaz parasını ödeyemiyoruz, erteleyin gibi dedikoduların ardından da daha erken patlamalar, kopuşların olabileceğini ama Türk ekonomisinin hiç iyiye gitmediği, Tayyip Erdoğan'ın dediğinin tam aksi yönde olduğunu net bir şekilde biliyoruz arkadaşlar. Hani biz sadece ne zaman batacağını öngöremiyoruz, ne kadar idare edecekler, kasayı görmediğimiz için. Ama önümüzdeki haftalarda ciddi bir travma olacaktır. Merkez Bankası'ndaki net rezervin eksilmesinin bir takım şeyleri gün yüzüne çıkaracağını izleyeceğiz galiba arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Sağlıcakla kalın.